Şimdi sizlere zirveden sesleniyorum diyecektim de ulan siz çok aşağıdasınız, nasıl duyacaksınız?
Kimse yüzünü görmedi değil mi?
Yok abi. Taktık maskeyi, bindik motora.
है नहीं दो लफ्जों में ये बयां ना हो पाए। तेरी मेरी मेरी तेरी प्रेम कहानी है मुश्किल दो।
Dost vefayı, yar sevdayı bilmedi. Bende bulduklarınız benim de sizde aradıklarımdı. Bu saatten sonra beni bulmak isteyen kendini yaksın.
Lan gülme işte. Ölme ha.
Beni kötü günümde vurun, iyi günümde hiçbirinize nefes bile aldırmam.
Bu dünya iyi olanların değil, iyi oynayanların dünyası.
Dünyayı güneşin etrafında kim döndürüyorsa ben sadece onun kanunlarını kabul ederim.
Aslında ne cehennemi merak ediyorum ne de cenneti. Çünkü ben zaten annemi ağlarken de gördüm, gülerken de.
Yanındayım diyenlerin mezarlığı var içimde. Benim için ölürlerdi, içimde öldüler. Kapattığınız kapıların anahtar deliğinden bakmayın. Bugün varsınız, yarın ben istersem.
Unutulacak dünler.
Don't let me, don't let me down. Don't, don't let me down. Don't let me down.
Savaş mı istiyorsunuz? Savaşırız. Siz sizsiniz, ben benim, siz hepiniz ben tekim. Du bist meine Verdi, Verdi, Verdi. Verdi, Verdi, Verdi. Du bist eine Verdi, Verdi, Verdi. Hıçkırarak ağladığım gecenin sabahında affetmiştim ben seni. Sense bir elvedaya bile sığdıramadın ya beni. Herkese ömrünü harcadım, bana vaktin yoktu ya, yazıklar olsun.
Kimse yüzünü görmedi değil mi?
Yok abi. Taktık maskeyi, bindik motora.
Denizimde batan ilk gemi değilsin. İlk bıçaklandığım, ilk yaralandığım, ilk yandığımda değil. Yanarız da, yaşarız da, aşarız da. Rahat olun. Kime göre, neye göre?
Ben gülmem.